Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 10. sınıf konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimiz kapsamında eşeysiz üreme çeşitleri olan ikiye bölünme ile üreme, tomurcuklanma ile üreme, rejenerasyon ile üreme ve partenogenez olaylarını göreceğiz arkadaşlar. Sonraki videomuzda ise diğer eşeysiz üreme çeşitleri olan sporla üreme ve vejetatif üreme çeşitlerini ele alacağız. Dersimize geçmeden önce hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linki kullanarak anlatmış olduğum kısımların föylerine ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda anlatmış olduğumuz kısımlarla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda veya bir eksiklik gördüğünüzde bunu lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi konumuza başlayabiliriz. İlk etapta eşeysiz üremenin tanımını yapacağız. Daha sonrasında eşeysiz üremenin genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Ve ilerleyen konumuzda ise arkadaşlar eşeysiz üreme çeşitlerine hızlıca geçiş yapacağız. Evet, eşeysiz üremeye baktığımız zaman ana canlının döllenme olmaksızın kendisiyle aynı genetik bilgiye sahip canlılar oluşturmasına eşeysiz üreme diyoruz arkadaşlar. Eşeysiz üremede eşeyli üremenin temel olayları olan mayoz bölünme, gamet oluşumu, sperm veya yumurta oluşumu, döllenme olayı ve zigot oluşumu dediğimiz olaylar görülmüyor arkadaşlar. Eşeysiz üremenin temeli mitoz bölünmeye dayanıyor. Bu yüzden eşeysiz üreme sonucu oluşan bireyler hem birbirleriyle hem de oluşmuş oldukları ana canlıyla aynı özellikleri, aynı genetik bilgiyi taşıyorlar arkadaşlar. Şuradaki görselimize baktığımız zaman şu canlımız, bu hücremiz ana hücreyi ifade ederken sonuçta oluşan şu hücrelerde yavru hücreleri ifade ediyor arkadaşlar. Eşeysiz üremede sonuçta oluşan yavru hücreler hem birbirleriyle aynı genetik yapıda olurken hem de oluşmuş oldukları ana hücreyle, ata hücreyle aynı genetik yapıda karşımıza çıkıyorlar arkadaşlar. Geçiyoruz diğer özelliklere. Eşeysiz üreme ile kalıtsal çeşitlilik karşımıza çıkmaz. Dolayısıyla da arkadaşlar eşeysiz üremenin evrimleşmeye katkısı oldukça düşüktür. Eşey organlarına gerek kalmadan sadece bir atanın bulunması eşeysiz üreme için yeterlidir arkadaşlar. Bu özellik ne yapıyor? Eşeysiz üremeyi eşeyli üremeden daha uygun bir hale getiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla eşeysiz üremenin üstün özelliklerinden bir tanesidir bu maddemiz. Dolayısıyla bakın eşey organlarına gerek kalmıyor. Bu yüzden de çok kısa sürede çok sayıda birey oluşabiliyor arkadaşlar. Bu da yine eşeyli üremeye baskın olan bir özelliğidir eşeysiz üremenin. Eşeysiz üreme ile oluşan yavruların değişen ortam koşullarına uyum yeteneği azdır arkadaşlar. Çünkü ne demiştik? Eşeysiz üremede kalıtsal çeşitlilik oluşmuyor.
Genel olarak eşeysiz üreme tek hücreli canlılarda, sünger, sölenter gibi bazı omurgasız hayvanlarda, mantarlarda ve bazı bitkilerde karşımıza çıkıyor. Şimdi bir de eşeysiz üremenin çeşitleri var arkadaşlar. Eşeysiz üreme çeşitlerinden bahsedecek olursak ilki bölünerek üremedir. Buna yabancı literatür binary füzyon ismini de veriyor arkadaşlar. Bu kavramla karşılaşırsanız bölünerek üreme <clears throat> aklınıza gelsin. Diğer bir eşeysiz üreme çeşidimiz tomurcuklanma ile üreme, bir diğeri rejenerasyon, diğer bir ismiyle yenilenme ile üreme, diğer bir olayımız da partenogenezdir arkadaşlar. Bu olaylar bu videomuz kapsamında anlatacağımız eşeysiz üreme çeşitleridir. Sonraki videomuzda ise sporla üreme ve vejetatif üremeden bahsedeceğiz. Şu partenogenez olayına bir açıklık getirelim arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı kitapları partenogenezi bir yıl eşeyli üreme başlığı altında alıyor, bir yıl eşeysiz üreme başlığı altında alıyor. Bu yüzden de öğrencilerin kafasında bir karmaşa oluşuyor. Arkadaşlar partenogeneze yetiştiğimiz zaman partenogenez olayını da bir daha ifade edeceğiz. Partenogenez aslında bal arılarındaki sadece belli bir kısmı ifade ediyor. Dolayısıyla da partenogenez eşeysiz üreme şeklidir arkadaşlar. Eşeyli üreme şekli kesinlikle değildir. Evet, bölünerek üremeyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bölünerek üreme prokaryot hücrelerden olan bakteri ve arkelerde karşımıza çıkıyor. Bölünerek çoğalma en hızlı üreme tipidir arkadaşlar. Diğer eşeysiz üreme tiplerinden oldukça hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Örnek verecek olursak Escherichia coli bakterisi sıcaklık ve besin bakımından uygun koşullar sağlandığı zaman 20 dakikada bir bölünerek sayısını artırıyor arkadaşlar. Bunun için önemli olan canlının yaşamış olduğu ortam koşullarının o canlının yaşaması için elverişli olmasıdır arkadaşlar. Prokaryotlarda görülen bölünme olayı bir mitoz bölünme değildir arkadaşlar. Burası önemli. Çünkü prokaryotlardan bakterilere baktığımız zaman bunların bölünmesi sırasında iğ iplikleri oluşmaz arkadaşlar. Bu yüzden de bu bölünme çeşidine yalancı mitoz anlamına gelecek şekilde amitoz bölünme ismi kullanılır arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Mitoz bölünme değil, amitoz bölünme, yani diğer bir ismiyle yalancı mitozdur arkadaşlar. Burada bir bakterinin bölünmesine bakarsak arkadaşlar, yakından bakarsak bakterilerde biliyorsunuz halkasal DNA karşımıza çıkıyor. Bu halkasal DNA arkadaşlar kendisini eşliyor. Replikasyon mekanizmasıyla kendisini eşliyor ve bu halkasal DNA'lar hücrenin şurada gördüğünüz gibi zıt kutuplarına çekilerek arkadaşlar daha sonrasında da bakteri hücresinde sitoplazma bölünmesi meydana geliyor ve sonuçta iki yeni bakteri hücresi karşımıza çıkıyor. Ancak bu bölünme sırasında arkadaşlar dikkat ederseniz İ iplikleri oluşumu söz konusu değil. Kromozom kavramı yok arkadaşlar. Dolayısıyla kromozomların zıt kutuplara çekilmesi gibi İ iplikleri tarafından zıt kutuplara çekilmesi gibi bir olay söz konusu değil. Bu yüzden de mitoz bölünme kabul etmiyoruz. Buna amitoz bölünme ismini veriyoruz arkadaşlar. Evet, bölünerek üreme ökaryot hücre yapısına sahip olan amip, öglena ve paramesyum gibi bazı protistlerde de karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ökaryot canlılarda bölünerek üreme mitoz esasına dayanıyor. Belirli bir büyüklüğe ulaşan hücrede önce çekirdek, daha sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor ve iki yavru hücre meydana geliyor arkadaşlar. Burada görebilirsiniz paramesyumdaki bölünmeyi, burada öglena'daki bölünmeyi, burada ise amipteki bölünmeyi görüyorsunuz. Sonuçta her üçü de arkadaşlar protista alemine ait tek hücreli ökaryot canlılardır. Ve bu ökaryotlarda arkadaşlar bölünme mitoz esasına dayanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar <clears throat> burada ilk etapta çekirdek bölünmesi meydana geliyor gördüğünüz gibi. Daha sonrasında ise sitoplazma bölünmesi dediğimiz sitokinez meydana geliyor ve sonuçta iki yeni yavru hücre oluşmuş oluyor. Bölünme canlının yapısına göre farklı bölgelerden başlıyor arkadaşlar. Tek hücreli ökaryotlarda. Mesela paramesyuma baktığımız zaman paramesyumda enine bir bölünmeyle karşılaşıyoruz. Öglena'da boyuna bölünmeyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Amipte ise her yönde bölünme karşımıza çıkıyor. Şu şekilde olabilir, bu şekilde olabilir ama burada esas teşkil eden durum arkadaşlar bölünme esnasında çekirdekten bir parçanın da bölünen kısım içerisinde olması gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden kısaca özetleyecek olursak paramesyumda enine, öglena'da boyuna, amipte ise her yönde bölünme meydana geliyor. Evet, ikinci eşeysiz üreme şeklimiz tomurcuklanma ile üreme arkadaşlar. Tomurcuklanma ile üreme bira mayaları gibi bazı tek hücrelilerde, hidra, mercan gibi bazı omurgasız hayvanlarda karşımıza çıkıyor. Bira mayaları tek hücreli mantarlara örnektir arkadaşlar. Mantarlar alemi içerisindedir. Hidra, mercan ise omurgasız hayvanlardır arkadaşlar. Tomurcuklanma ile üremede ana canlı üzerinde mitoz bölünme ile tomurcuk şeklinde bir veya daha fazla çıkıntı karşımıza çıkıyor. Şurada görüyorsunuz tomurcuk yapısını. Tomurcuk bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Ve bu oluşum esnasında temel neye dayanıyor? Mitoz bölünmeye dayanıyor arkadaşlar. Tomurcuk mitoz bölünmeyle oluşuyor. Bu çıkıntılar olgunlaşıp ana canlıdan ayrılabiliyor ya da ana canlıya bağlı kalarak koloni oluşturabiliyor arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Tomurcuk olgunlaşarak ana hücreden ayrılıyor ve bağımsız bir hale geliyor. Burada ise tomurcuklanma ile oluşan hücreler ana hücreye bağlı kalarak koloni oluşturuyor arkadaşlar. Hücre topluluğu meydana getiriyor.
<clears throat> Hidranın tomurcuklanmasıyla oluşan ana bireye bağlı kalan ya da zemine tutunarak yaşayan canlıya polip ismini veriyoruz arkadaşlar. Yani burada koloni oluşturan canlılara şurada görebilirsiniz, ana canlıdan ayrılmadan buraya bağlı kalarak yaşıyor. Bu tip canlılara ne diyoruz? Polip ismini veriyoruz arkadaşlar. Polipler koloni oluşturarak hayatına devam ediyor. Bir kolonideki poliplerden eşeysiz olarak çoğalıp ayrılarak yaşamlarını serbest halde sürdüren bireylere de medüz ismini veriyoruz arkadaşlar. Eğer bu polip buradan ayrılırsa veya buradan bir tomurcuk oluşur, o tomurcuk da ana bireyden ayrılıp bağımsız yaşamaya devam ederse buna ne diyoruz? Medüz ismini veriyoruz arkadaşlar. Şurada zaten bir medüzün oluşmasını görüyoruz. Şuradan bir tomurcuk yapısı oluşuyor. Daha sonra bu tomurcuk yapısı ana bireyden ayrılarak bağımsız hale geçiyor arkadaşlar. Medüzlerde tomurcuklanma karşımıza çıkmıyor arkadaşlar. Tomurcuklanma poliplerde karşımıza çıkıyor. Deniz anaları bu şekilde hidradan medüz şeklinde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Üçüncü eşeysiz üreme şeklimiz olan rejenerasyona, diğer bir ismiyle yenilenme ile üremeye arkadaşlar. Rejenerasyon süngerlerde karşımıza çıkabilir. Süngerler yine omurgasız hayvanların en basitidir arkadaşlar. Bazı halkalı solucanlarda, planarya ve deniz yıldızı gibi canlılarda kopan vücut kısımlarının kendini tamamlayarak yeni bireyleri oluşturma biçimidir arkadaşlar. Rejenerasyon ya da diğer ismiyle yenilenme. Genel olarak baktığımız zaman canlının gelişmişlik düzeyi ile rejenerasyon yeteneği arasında bir ters orantı vardır arkadaşlar. Canlılarda gelişmişlik arttıkça rejenerasyon yapma yeteneği ne oluyor? Azalıyor arkadaşlar. Aralarında ters orantı söz konusu. Rejenerasyonda iki olay gerçekleşiyor. Bunlardan bir tanesi mitoz bölünme. Zaten mitoz bölünme kaçınılmaz. Çünkü eşeysiz üremenin temel olayıdır mitoz. Diğer olay ise arkadaşlar farklılaşma dediğimiz olaydır. Bu farklılaşmayı sakın ola eşeyli üremeyle bağdaştırmayın arkadaşlar. Çünkü farklı bir durumdur bu olay. Şurada rejenerasyona baktığımız zaman arkadaşlar ne demiştik? Bazı halkalı planaryalarda karşımıza çıkıyor dedik. Yine halkalı solucanlarda da olabiliyor. Şurada bir planaryamız var. Yassı solucanlar içerisinde ele alınıyor bu arada planarya. Planaryadan arkadaşlar kesilen her parça mitoz bölünmeyle ne yapıyorlar? Kesilen kısmı tamamlıyorlar. Ve kesilen her bir parçadan yeni bir birey meydana geliyor arkadaşlar. Tabi burada mitoz bölünmeyle oluşan hücreler ne yapacak? Bir farklılaşma geçirecek arkadaşlar. Çünkü dikkat ederseniz kesilen parçalar birbirinden farklı parçalar. Dolayısıyla kesilen kısmın, eksik olan kısmın kendini tamamlaması için bu bölgelerdeki hücrelerin farklılaşma geçirmesi söz konusu arkadaşlar. Yine aynı olay Deniz yıldızında da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Deniz yıldızında da yine her kopan bir parça ne yapıyor? Kendisini mitoz bölünmeyle tamamlıyor ve oluşan hücreler farklılaşma geçirerek arkadaşlar ne yapıyor? Tekrardan eski görevini yapabilir hale geliyor. Dolayısıyla her kopan parça yeni bir canlıyı meydana getiriyor. Evet, canlılarda rejenerasyon tipleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. Canlılarda rejenerasyon 3 düzeyde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi sistem düzeyinde, diğeri organ düzeyinde, bir diğeri de doku düzeyinde gerçekleşen rejenerasyondur arkadaşlar. Sistem düzeyindeki rejenerasyona bakacak olursak bu olay planarya ve deniz yıldızında görülen rejenerasyondur arkadaşlar. Organ düzeyinde gerçekleşen rejenerasyon ise kertenkelenin kopan kuyruğunu, yengecin kopan çenesini ve semenderin de kopan bacağını yenilemesi, tamamlaması olaydır arkadaşlar. Yani organ düzeyindeki rejenerasyonda kertenkele kopan kuyruğunu ne yapıyor? Tamamlayabiliyor arkadaşlar. Ancak kopan kuyruk ne yapamıyor? Yeni bir kertenkele meydana getiremiyor. Yine aynı şekilde semender kopan bacağını tamamlayabiliyor, yenileyebiliyor. Ancak kopan bacaktan yeni bir semender meydana gelmiyor arkadaşlar. Ancak planarya ve deniz yıldızına bakacak olursak kopan her bir parça ne yapıyordu? Kendisini tamamlayabiliyordu ve yeni bir canlının oluşmasını sağlıyordu arkadaşlar. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Doku düzeyindeki rejenerasyona bakalım. İnsanda dil, karaciğer ve kemiklerde görülen rejenerasyondur arkadaşlar. Burada kopan hücreler ne yapıyor? Kopan hücreler, eksilen hücreler tamamlanıyor rejenerasyon ile, yenilenme ile. Burada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Bu nota iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Sistem düzeyindeki rejenerasyon üremeyi sağlıyor. Yani birey sayısının artışını sağlıyor. Organ ve doku düzeyindeki rejenerasyon ise üremeye neden olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz sadece eşeysiz üreme olarak neyi alabiliyoruz? Sistem düzeyindeki rejenerasyonu alabiliyoruz arkadaşlar. Organ düzeyi ve doku düzeyindeki rejenerasyon birey sayısının artışına, dolayısıyla üremeye, çoğalmaya neden olmuyor. Aklınızda bulunsun. Evet, geçiyoruz dördüncü eşeysiz üreme şeklimiz olan partenogenez olayına. Bazı hayvanların meydana getirdiği yumurta hücrelerinden döllenme olmadan da yeni bireyler oluşmasına partenogenez ismini veriyoruz arkadaşlar. Bakın neymiş partenogenez? Hayvanların meydana getirdiği yumurta hücrelerinin döllenme olmadan, döllenme olmaksızın yeni bireyleri oluşturmasına partenogenez diyoruz arkadaşlar. Yumurta hücresi sanki döllenmiş gibi uyarılabiliyor ve dolayısıyla gelişime başlıyor. Gelişerek yeni bir canlıyı meydana getiriyor.
Bu şekilde yeni bir bireyin oluşmasına partenogenez ismini veriyoruz arkadaşlar. Partenogenez kimlerde görülüyor bakacak olursak eklem bacaklılardan arılarda, karıncalarda, su pirelerinde, yaprak bitleri dediğimiz canlılarda, kelebeklerde karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Omurgasız hayvanlarda yoğun olarak gözleniyor. Peki omurgalı hayvanlarda partenogenez olabilir mi diye sorarsak bazı omurgalı hayvanlarda da partenogenez karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bazı balık türleri, bazı kurbağa türleri, bazı sürüngen türleri, bazı kuş türlerinde de partenogenez görülüyor arkadaşlar. Ancak memelilerde partenogenez olmuyor. Şimdi partenogenezi en iyi örnekleyen bal arılardır arkadaşlar. Partenogenez olayına bir arı kovan içerisinde bakacak olursak yakından nasıl bir olay birazdan inceleyeceğiz. Bir kovana baktığımız zaman arkadaşlar bir arı kovanına iken kromozomlu yani diploid kromozomlu işçi arılar. Şurada görüyorsunuz işçi arıları. Bu arada bunların fiziksel yapısını da görebilirsiniz arkadaşlar. Yine diploid kromozomlu kraliçe arımız var. Bir de N kromozomlu yani haploid kromozomlu erkek arılar var arkadaşlar. Bir arı kovanında 3 tip arıyla karşılaşıyoruz. Erkek arı ile kraliçe arı üreme olaylarına katılırken işçi arılar kısır oldukları için üreme olaylarına katılamaz arkadaşlar. Dolayısıyla kovanın devamlılığını sağlayan yani yeni larvaların, yeni bireylerin oluşmasını sağlayan erkek arı ile kraliçe arıdır arkadaşlar. İşçi arılar ise kısır olduğu için üreme yeteneği göstermez. İşçi arılar bal üretimi, larvaların beslenmesi gibi faaliyetlerde bulunur. Zaten ismi üzerinde işçi bunlar. Gidiyorlar kovan dışından polenler toplayarak kovana getiriyorlar ve burada polenlerin bir kısmını arıların beslenmesi için, larvaların beslenmesi için, bir kısmını da ne yapıyorlar? Bal üretimi için kullanıyorlar arkadaşlar. Kraliçe arının mayoz bölünmeyle oluşturduğu yumurtalar döllenmeden geliştiği zaman arkadaşlar haploid kromozomlu erkek arılar oluşuyor. İşte bu olaya biz ne diyoruz? Partenogenez diyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Bakın şu şeklin tamamı partenogenez değildir arkadaşlar. Partenogenez sadece şurada kraliçe arının mayoz bölünmeyle oluşturmuş olduğu yumurtaların döllenme olmadan gelişmesiyle meydana gelen bireylerdir. Partenogenez olayı bu süreci sadece ifade ediyor. Dolayısıyla bu süreci arkadaşlar şurada yumurtadan erkek bireyin oluşması partenogenez olayıdır. O şemanın tamamı partenogenez değildir. Çünkü şurada mayoz döllenme olayı var. Dolayısıyla bu bir eşeyli üreme örneğidir arkadaşlar.
Yumurtaların döllenip döllenmemesi kraliçe arının isteğine bağlı olarak gerçekleştiği için erkek arıların oluşumuyla sonuçlanan partenogeneze isteğe bağlı partenogenez adı verilmektedir. Yani şurada yumurtaların döllenip döllenmemesi arkadaşlar, döllenme burada gerçekleşiyor, döllenmeme burada gerçekleşiyor. Bu tamamen kime bağlı? Kraliçe arının isteğine bağlı. Dolayısıyla arkadaşlar bu partenogeneze biz isteğe bağlı partenogenez ismini veriyoruz. Yumurta döllenirse eğer diploid yani 2N kromozomlu zigot meydana geliyor. Şurada yumurtalar döllenmezse erkek arılar oluşuyor. Döllenirse de zigot meydana geliyor arkadaşlar. Zigotun gelişimiyle oluşan larva arı sütüyle beslenirse kraliçe arı karşımıza çıkıyor. Polen ile yani çiçek tozu ile beslenirse de işçi arılar oluşuyor. Bu olayda bir modifikasyon örneğidir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bakın şurada kraliçe arıda yumurtalar mayozda oluştu. 4 tane yumurta hücresi oluştu. Buradan partenogenez süreciyle N kromozomlu ne oluştu? Erkek arılar oluştu arkadaşlar. Erkek arılar burada. Peki erkek arılar N kromozomlu olduğu için spermlerini mayozla oluşturabilir mi? Oluşturamaz arkadaşlar. Çünkü N kromozomlu hücrelerde mayoz bölünme gerçekleşmez. Dolayısıyla erkek arılarda spermler neyle oluşuyor? Mitoz bölünmeyle oluşuyor. O yüzden bu kısımlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bakın kraliçe arının mayozda oluşturduğu yumurtayla erkek arıların mitozda oluşturduğu yumurta döllenme olayına katıldığı zaman diploid kromozomlu zigot meydana geliyor arkadaşlar. Bir de şuradan bahsedelim. Şurada mesela her bir yumurtadan farklı bir erkek arı dünyaya gelmiş olsaydı, yeni bir her bir yumurtadan farklı bir erkek arı oluşmuş olsaydı arkadaşlar, burada oluşan her bir erkek arı genetik olarak farklı olacaktı. Çünkü kraliçe arı yumurtaları neyle oluşturuyor? Mayoz bölünmeyle oluşturuyor. Dolayısıyla arkadaşlar her bir yumurtadan gelişen erkek arı diğerinden genetik olarak ne yapacak? Farklılık gösterecek arkadaşlar. Erkek arıların oluşumunu sağlayan yumurtalar mayozla oluştukları için erkek arıların genetik yapıları birbirinden farklılık gösteriyor. Bu konuyu izah ettik zaten. Ayrıca erkek arılar N kromozomlu oldukları için spermlerini mitoz bölünmeyle oluşturuyorlar. Şurada da bu olaydan bahsettik. Son olarak da şurada modifikasyondan bahsetmiştik. Burada zigot meydana geliyor. Zigot mitoz bölünmeler geçiriyor ve dişi embriyoları oluşturuyor arkadaşlar. Embriyoların tamamı dişi. Bu dişi embriyolar eğer şurada bahsettiğimiz gibi arı sütüyle beslenirse kraliçe arı meydana geliyor. Eğer polen ile beslenirse, çiçek tozu ile beslenirse de işçi arılar, kısır işçi arılar meydana geliyor arkadaşlar. Partenogenez olayı bu şekilde gerçekleşiyor.
Şimdi bir de farklı partenogenez olayları var. Bunlardan da bir bahsedelim arkadaşlar. Kamçı kuyruklu kertenkelelerin bazı türleri sadece partenogenezle üreme gösteriyor. Bu türlerde üreme mevsimi geldiği zaman dişilerden bazıları erkek rolü üstlenerek çiftleşme taklidi yapıyor. Bu durum dişi bireylerin yumurtlamasına sebep oluyor. Yumurta hücreleri oluşurken mayoz 2'de oluşan N kromozomlu yumurta hücresi ile yok olması beklenen N kromozomlu kutup hücresi bir araya geliyor. Şurada görüyorsunuz. Mayoz 2'de oluşan yumurta hücresi ile eriyip kaybolması beklenen veya atılması beklenen kutup hücresi ne yapıyor arkadaşlar? Çekirdek kaynaşması dediğimiz bir olayla bir araya geliyor. Dolayısıyla bunu bir döllenmeye benzetebilirsiniz arkadaşlar. N kromozomlu yumurta, N kromozomlu kutup hücresi bir araya gelerek ne yapıyor bakın? 2N kromozomlu hücreyi meydana getiriyor. Daha sonra bu hücre gelişerek 2N kromozomlu diploid kromozomlu bireylerin oluşmasına sebep oluyor arkadaşlar. Yumurta hücresinin çekirdeği ile kutup hücresinin çekirdeği kaynaşır. Yumurta döllenme yapmaksızın gelişerek 2N kromozomlu bireyleri meydana getirir. Ergin bireyler diploid kromozomlu oldukları için bu partenogeneze de diploid partenogenez ismini veriyoruz arkadaşlar. Bal arılarında anlattığımız partenogenezde erkek arılar neydi? N kromozomluydu, haploid kromozomluydu. Burada ise arkadaşlar döllenme olmaksızın gelişen canlı diploid yapılı olduğu için buna da diploid partenogenez ismini veriyoruz. Evet, bir de omurgalılardaki partenogenezden bahsedelim arkadaşlar. Normal olarak partenogenetik gelişime uğramayan bazı canlıların yumurtaları yapay olarak uyarılırsa bölünmesi sağlanabiliyor arkadaşlar. Bu olay genel olarak omurgalı hayvanlarda karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz omurgalı hayvanların esas üreme şekli eşeyli üremedir. Ancak partenogenezde de yumurta hücreleri yapay yolla uyarılarak ne yapılabiliyor? Yeni bireyler oluşturabiliyor arkadaşlar. Yumurta hücrelerinden döllenmeden yeni bireyler oluşturulabiliyor. Yumurtalar ortam sıcaklığının, pH değerinin ya da suyun tuz konsantrasyonunun değiştirilmesi veya mekanik ve kimyasal uyarılarla uyarılabiliyor. Uyarılan yumurtanın gelişimi sonucu yeni bir canlı meydana geliyor. Bu olaya da deneysel partenogenez ismini veriyoruz arkadaşlar. Tabi burada uyarılar nedir? Yapay yolla gerçekleşiyor. Bu olay doğal bir süreç değildir arkadaşlar. Örnek verecek olursak kurbağa yumurtasına Toplu iğnenin ucuyla dokunulursa yumurta döllenmiş gibi uyarılıp DNA'sını eşliyor ve bölünmeye başlıyor. Ne yapıyor yani arkadaşlar? DNA'sını eşleyerek mitoz bölünmelerle döllenme olmadan gelişiyor ve N kromozomlu ergin bireylerin oluşmasına sebep oluyor arkadaşlar. Burada kurbağadan bir örnek verdik ve bu olay bir deneysel partenogenez sürecidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk videomuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım faydalanmışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.